Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda ithal gelen balıklarımızın kutu açılımı ve balıkların akvaryuma alıştırılması ile ilgili görsel bir anlatım yapacağız. Bu ithalatımızda yeni gelen balıklarımız Borneo vatoz, konuşan vatoz, kedi balığı, kürek burunlu olanlardan Valentina kedi balığı, akasizi, kakadudu, mavi remirezi, puffer, arawana balıklarımızı size sunacağız ve bu balıklarımızın akvaryuma alıştırılma süreçlerini size göstereceğiz. Evet arkadaşlar, görüldüğü üzere kutularımız açılmaktadır. Balıklarımızın kutu açılımı gördüğünüz şekilde gerçekleşecek. Bu arada ithal gelen balıklar sağlık durumları ve formları kontrol edildikten sonra önceden hazırlanmış kendi doğal şartlarına uygun akvaryumlara koyulmaktadır. Şekil A'da da gördüğünüz gibi her şeyi ayrıntılı bir biçimde size sunacağız. İthal gelen balıklarımız bu şekilde kargolarla en hassas şekilde bize gelmektedir. Ve en hassas şekilde akvaryumlara yerleştirilmektedir. Özel türlerimizden biri olan balığımız bu şekilde. Bu da diğer bir özel türümüz. Arkadaşlar, görmekte olduğunuz balığımız Silver Arowana balığımız. Yine özel türlerimizden biridir. Bunu en hassas şekilde nasıl kovalarız? Bunu görmektesiniz. Şu an arowana balığımız kovalanmaktadır. Bir sonraki kovalamamız puffer balığına aittir. Puffer balığını şu an hassas bir şekilde yavaşça kovalıyoruz.
Siz de hassas davranırsanız balıklarımızın kalitesi ve yaşam şartlarını daha iyi tutarız. Sırada kürek burunlu kedi balığımız var. Bu da özel türlerimizden biridir. Yine aynı şekilde kovalıyoruz.
Devam edelim. Ben burada beklerken sizin videonuzu. Devam edelim.
Arkadaşlar şimdi size balıkların nasıl alıştırdığı süreci gösteriyorum. Yerleştirilecek akvaryumun su ve ısı şartlarına balığı çabuk adapte etmek için balık alıştırma hortum aparatını kullanarak, yani şu gördüğünüz aparatı kullanarak suyun akışını ayarlıyoruz. Gördüğünüz gibi suyun akışını hava vanasından ayarlıyoruz. En az 15 dakika boyunca balık, yani yeni ortamına adapte olması için kovada alıştırılıyor. Alıştırma işlemi sonunda balık kepçe ile akvaryuma konulur. Akvaryuma alıştırma suyunu kesinlikle dökmüyoruz.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz kutuda ikinci ürünlerimiz, ikinci özel üretim, ithalat gelen balıklarımız vardır. Şu an bunları açacağız. Bunun görselini de şu an göreceksiniz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz balıklarımız gayet sağlıklı bir şekilde elimize ulaştı. Size de sağlıklı bir şekilde geleceği gibi gayet renkli, hareketli, özel türlerimizi görmektesiniz. Görmüş olduğunuz özel türlerimizden biri de söyleyeyim şimdi. Kılıç balığını görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da diğer özel türlerimizden
Petra.
tetra balığı. Rengarenk.
Anton Platinum. Ramirezi. Şöyle. Mor.
Balıklarımız özenle açılmaya devam ediyor. Görmüş olduğunuz sağlıklı, hareketli bu balıklarda içiniz rahat olsun. %90-95 size en sağlıklı, canlı şekilde, kaliteli bir biçimde gelecektir.
Ve de biraz ürkütücü ama <laughs> müptelası çok olan bir ürünümüz geldi. Şu anda görmüş olduğunuz gibi bir önceki kutumuzda açtığımız gibi aynı hassasiyette davranıp kovalarımıza balıklarımızı döküyoruz. Sizin de en hassas şekilde davranmanızı talep ediyoruz sizden. Balıklarımıza bir şey olmasın. Renkli ve hareketli balıklarımız bunlar. Bir diğer türümüzü de görmektesiniz. Arkadaşlar bu ve bunun fazlası için canlipetshop.com'dan hepsine bir tıkla ulaşabilirsiniz. Hepsine sahip olabilirsiniz. Görüyorsunuz balıklarımız hemen kovalarında şimdiden adapte oldular diyebilirim. Gördüğünüz kırmızı timsahımızı, görmüş olduğunuz türlerimizi Prenses balıklarımızı hatırlamışsınızdır arkadaşlar. Prenses balıklarımızın en detaylı bilgisi için sizlerle karşınızda olmuştum. En güzel, en özel ve en çok talep edilen ürünlerimizden biridir. Tekrar görmek isterseniz diye sizi buluşturdum. Özel türlerimize dönebiliriz. Ve son kutumuza gelmiş bulunmaktayız. Özel türlerimizi kovaya dökme süreçleri bu şekilde oldu. Şimdi hava hortumlarıyla aktarmayı size göstereceğim. Arkadaşlar, şu an özel türlerimizden olan Bromi türünü akvaryumuna alıştırma sürecinde gördüğünüz gibi hava hortumuyla adapte etmiş bulunmaktayız. Bu gördüğünüz türde tekrar söyleyeyim, Bromi türü. Akvaryumuna bu şekilde alıştırılıyor. Arkadaşlar, bunlar da görmekte olduğunuz bu küçük kırmızı balıkçıklarımız da plati türü. Özel türlerimizden yine bir tanesi de. Yine akvaryum sürecine alıştırılması da yine aynı şekilde hava hortumuyla görmekte olduğunuz gibi gerçekleştiriliyor. Arkadaşlar, siyah neon tetralarımız da bu şekilde en sağlıklı, canlılarımızın yaşam standartlarını en kaliteli hale getirilecek şekilde akvaryumuna hava hortumuyla alıştırılmaktadır. Siyah tetra neonlarımız da bu şekildedir.
Arkadaşlar, aralarınızda alıştırma süreci nedir, neden yapılır diye sorulara da mutlaka maruz kalacağız. Hemen belirteyim bunu siz sormadan. Alıştırma süreci balıkların farklı bir tür, özel tür oldukları için farklı alandan geliyor ve bu alandan geldiklerinde görmüş olduğunuz akvaryumlara direkt koyarsak bu balıkların yaşama şansını biz azaltmış oluruz. Bu yüzden önce geldikleri kendi öz suyuyla bizim kendi akvaryumlarımızdan aldığımız suyu hava hortumuyla bu şekilde kovalarda birbirine karıştırarak alıştırma süreci dediğimiz süreci başlatmış oluyoruz. Bu nedenle balıklarımızın yaşam kalitesi, sağlıkları için ömürlerini uzatıp size de daha iyi, daha kaliteli balık hizmetinde bulundurmak için biz bu süreci yapıyoruz. Arkadaşlar, bir daha önceki videomuzda da özel türler bunun gibi arowana elimize gelmişti. Bu ve bunun gibi özel türler. Görmüş olduğunuz adaptasyon sürecinden sonra arovanalarımız ve diğer türler gibi gayet sağlıkla, hareketli bir şekilde karşınızda duruyor. İşte bu yüzden alıştırma sürecinin önemini anlatmak istiyorum. Bu gördüğünüz pufferlarda alıştırma sürecinden geçen özel türlerimizden biridir. Ve gayet sağlıklı karşınızda. Arkadaşlar, bu gördüğünüz gromi balıklarımız özel türlerimizden alıştırma sürecini bitirdi, tamamladı ve tek tek sayılarak akvaryumuna konulmaktadır. Bu şekilde akvaryumunuza sayarak sağlıklı ve yavaş bir şekilde özel türlerinizi alıştırma sürecinden sonra akvaryumuza koyabilirsiniz. Bir balığımız daha geldi. Balıklarımızın sağlığı ve hassasiyetine özenle dikkat ettiğimizi dipnot olarak tekrar geçiyorum. Alıştırma süreci yaklaşık bir yarım saat 45 dakika arası olan bir süreçte tamamlanmaktadır. Bu süreçten sonra akvaryumunuza özel istediğiniz özel türleri getirdiğiniz balıklarınızı ekleyebilirsiniz.
Arkadaşlar sırada plati özel türümüzün akvaryuma yerleştirilme süreci var. Platileri de yine aynı şekilde aynı hassasiyetle akvaryumuza gördüğünüz gibi sayarak sağlıklı bir şekilde yerleştirebilirsiniz.
2, 3.
Arkadaşlar şu an görmüş olduğunuz siyah neon balıklarımıza akvaryuma adaptasyon sürecini tamamlandıktan sonra akvaryuma yerleştirilmesine geçmiş bulunmaktayız. Bu sefer siyah neonlardayız.
Kaç oldu? 42. 3.
Diğer türlerimize de gelmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar özel türümüzden olan kılıç balığıyla beraberiz şu an. Kılıç balığımızın da alıştırılma süresi tamamlandı ve şu an akvaryumuna eklenmektedir. Kılıcımızı gördüğünüz gibi akvaryuma ekliyoruz. Arkadaşlar kılıç balıklarımızı tam ayrıntılı gösteremedim. Çünkü kılıç balıklarımız birazcık çılgınca balıklar olduğu için sürekli atlıyorlar. Ama yine görmektesiniz. Şimdi sırada krivensisler var. Hemen krivensislerin önce bir görün. Şimdi krivensisleri akvaryuma yerleştirme zamanı. Onları da kendi özel akvaryuma yerleştirmeyi görüyorsunuz. Özel türlerimizden. Krivensisler kılıçlara göre biraz daha sakin diyebiliriz. Bize çok fazla zorluk çıkartmıyorlar canlılarımız. Arkadaşlar akvaryumları alıştırmayı size gösterdim. Alıştırdıktan sonra akvaryuma yerleştirme süreçlerini gösterdim. Şimdi görmüş olduğunuz şu kovalardaki balıklarımızı da tek tek akvaryumlarına yerleştireceğiz. Biz size yapmanız gerekeni, nasıl en hassas şekilde balıklarımızı, canlılarımızı kaliteli bir şekilde ömürlerini uzatabilirsiniz, en hassas şekilde nasıl davranırsınız bunları gösterdim.
Bugünkü videomuzda bunlara dahil ettik. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.